Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ku- e, kuzenimin, yani benden büyük kuzenimin Lego'lu Lego koleksiyonunu inceleyeceğiz. Şu paraları şuradan çekeyim. Evet, gördüğünüz gibi ilk önce burada fotoğrafları var. Bunlar ilk önce dergileri. E, ilk önce sizlere küçüklerden başlamak istiyorum. Gerçekten bayağı bir biriktirmiş. İlk önce bir küçük insanımızla başlayalım. Bu Raccoon, gördüğünüz gibi Star Wars'taki bir Raccoon diye hatırlıyorum. Star Wars çok izleyen biri değilim. Elinde böyle de bir silahı var. Bunlar parça parça normalde diyebiliyorum. Bakayım parça parça mı? Yok. Yok. Sıra sıra karakterleri gösteriyorum. Bu videoyu neden çek diyorum? Çünkü bazı kişilerimiz bunlarla ilgileniyor. Ben de ilgilenen kişilere bu videoyu çekmek istiyorum. Yani yapılışını çekeme, çekemedim çünkü abim yapmış. Yani kuzen abim. Hmm, lan bu nasıl takılıyor? He, tamam. Şimdi ilkini size gösterdim. Bir tanesi bu Rakun'du. Bunun karakterin ismini bilmiyorum. O yüzden hemen hızlıca geçiyorum. Bildiklerime geçeceğim. Başka bunu da bilmiyorum doğrusu. Bu da bir Star Wars karakteri diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi elinde de bir silah var. Aslında bunlarla animasyon yapacağım. Böyle savaşacaklar. Piu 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 piu. Tam da o Star Wars'taki sesi çıkartmadım ama. Piu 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 piu. Üf, en sonunda öyle. Neyse, buraya oyuncak oynamaya gelmedim. Buraya yine tanıtmaya geldim. Ve aynı karakterden bir tane daha buldum. İkisi de aynı gördüğünüz gibi. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Çok. Bu arada şu an evde değilim. Pendik'te değilim, yani Ataşehir'deyim. Teyzemlerde kalıyorum. Tatil için geldik. Te- teyzemler şu an Antalya'dalar. Burayı bize emanet ettiler ve bu yüzden buradayım. Şimdi başka bir Star Wars. Robin Hood'a benziyor bu. Gördüğünüz gibi bu da bir galiba Avengers karakteri. Bu bir Avengers karakteri çünkü A harfi vardı. Bu yüzde yüz Avengers karakteri olmalı. Gördüğünüz gibi Gördüğünüz gibi bu da ok atıyor sanırım. Okla da vuruyor. Ama nasıl bir ok? Elektrikli ok mu? Şok mu? Bilmiyorum. Star Wars ya da Avengers gibi filmlerle alakam yok. Genellikle şey animasyon filmlerini izlemem. Soygun filmlerini falan izlerim.
Evet, sıradaki karakterimiz bir Avengers karakteri. E, elinde ışın kılıçları gibi bir şey var. Gördüğünüz gibi bir bayan. Bu da elinde bir ışın kılıcı var. Şu şu şu. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin çünkü devasa büyüklükte Legolar var. Şimdi ilgi alanınız olduğu için olabilir diye bu videoyu çekiyorum. Ee, bazıları neden bu videoyu çek diyecek. İlgi alanınız olabilir arkadaşlar. Ben de bunları size gösteriyorum. Şimdi çekecek video kalmadı. Evet, sıradaki de bir motosiklet gibi bir şey. Zaten motosiklettir de. İsterseniz bir deneme sürüşü yapalım. Gördüğünüz gibi arkasında roketler var. Şu gördüğünüz roketler. İki tane roket var. Bir bu polis aracına benziyor çünkü önünde şu. Aa, bunlar roket değil herhalde. Bilmiyorum roket mi. Araç buradan sürülüyor çünkü. Neyse, elimi çok sürmek istemiyorum. Allah. Çıktı yerinden. Bir dakika takacağım. Şimdi benden bir takış seyredin. Bakın taktım. Evet, şimdi en büyüklerine geldik. Şu an Star Wars'un bir gemisi ve Avengers'ın bir gemisi var elimde. Ee, şimdi onları gösteriyorum. Hazır mısınız? Bir, iki, aa durun, daha bir karakter varmış. Evet, bu da bir Avengers karakteri. Elinde balta var. Gördüğünüz gibi çok bilgim olmadığı için sizlere açıklayamıyorum. Sadece görünüşünü açıklayacağım. Bu yani bir tahmin yürüteceğim. Bu arkadaşımız balta fırlatır zaten. Elinde balta olduğuna göre ne yapabilir? E, ve hmm, gözlerinden bir şey ışın yapıyormuş gibi geldi bana. Çünkü gözleri bembeyaz ve elektrikli gibi. Neyse. Uzay gemilerine geçiyorum artık. Çok da sıktım sizi. İlk önce Star Wars'a geçiyoruz. Çünkü o daha küçük diğerinden. Ve bu yarı yapılmış. Yani yarıda bırakmış abi kuzenim. Gördüğünüz gibi. Abi harika değil mi ya? Şunu anlayamadım da. Şunu anlayamadım. Gör şunu. Size ayrıntılı bir şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle, kimin böyle bu arkadaşlar, bu legolar de, bence ileride çok fazla bir değer eder. O yüzden böyle legoları evde saklayın. Çünkü dolar arttığından dolayı bunların fiyatı da artıyor. Çünkü bunlar Türk yapımı değil, Amerikan yapımı hepsi, legoların hepsi. Ve dolar arttıkça bunların fiyatı da artıyor ve bunları saklamanızı öneririm. Bir gün satarsınız yani ve çok para olur, çok kar edersiniz diye düşünüyorum. Gemiye bir bakacak olursak arkasında gördüğünüz gibi motorlar.
Ve gi-, şurada da iki adet koltuk bulunuyor. Ee, bunu Star Wars'ta çok, e, ışık hızında başka bir yerlere ziya-, geziyorlar. Tek bilgim bu Star Wars'la ve uzay savaşı. Zaten adı üstünde Star Wars. Ee, başka ne diyebilirim? Şu, e, evet, dediğim gibi çok ış-, ışık hızına gidiyorlar. Bunun, bunun ışık hızı var. O ka-, başka bir boyut, başka bir yerden, mesela Jüpiter'den Satürn'e geçebiliyorlar bunlar direkt. Örnek verdim. Tabii Jüpiter'le Satürn'ü falan gezegenleri gezmiyorlar. Direkt yani şurada ya, direkt şuraya ışınlanıyor yani. Çok hızlı bir gemi. Evet, bu da iş yapar. Bunlar çok değer edecek. Hele hele böyle satarsanız daha da fazla değer olur. Ama şu an bu yarıda yapılmış bir gemi. Üstü falan daha kaplanmamış bunun. Mesela bakın, üstü açık bir gemi olamaz yani. Evet, bunun da dergisini göstereyim. Gösterdik çünkü. Bunun da dergisi böyle. Yanında bir dergi veriyorlar sanırım. Yap-, burada da yapılışı var. Aynen, yapılışı var. Sonu ne zaman? Sonu, e, sonuna bakacağım. Bir müsaade ederseniz. Evet, bitişi böyle arkadaşlar. Bakın. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Şimdi de e, bunun bitmiş hali Avengers'ın gemisi geliyor şu an. İşte. Abi inanılmaz değil mi ya? Üf, abi bunlar ne kadar pahalı, sizin haberiniz var mı? Bunları, bunlar dört yüz lira falan abi. Bakın şuradan Tommy Gun'ı görüyor musunuz? Artık bunun adı neyse. Bakın oynuyor. Abi şu silah tırrrr tarayan silah var ya hani. Ağır makineli silahlar. Tam o silah. Zaten birebir aynısı. Şurada da roketler var. Şurada ayrıntılı bir şekilde göstereyim size. Abi çok iyi ya. Yine de bundan ben de bir tane olsa var ya. Bunu satarım. Mesela dört yüz lira aldım ya. yedi yüz liraya okuturum ben bunu. Vallahi okuturum. Yani fa-, fena geçiririm. Yani bunlar galiba şey, kaçış gemisi. Aynen, bunlar kaçış gemisi. Bakın. Çünkü bunlar hareket ediyor. Bunlar roket olsaydı hareket etmezdi diye düşünüyorum. Şurası da pervanesi. Bakın gördüğünüz gibi pervanesi var şurada. Burada burası açılıyor mu? Yok. Aha. Allah, bir parçası düştü. Abi o kadar hassaslar ki direkt düşüyor yani. Şuradan da ateş eden bir menzili var. Her şeyi ayrıntısına kadar düşünmüşler yani. Ayrıntılı ayrıntılı Avengers A altmış bir diyor. A altmış bir. İsterseniz sizi de şöyle bir döndüreyim. Bir bakın. Arkasına. Arkası böyle. Şunlar kaçış gemisi. Şunlar.
Başka e, içi çok güzel abi. İçini görmedim de turuncu turuncu böyle çok güzel, ilgimi çeken bir renk turuncu da. Abi birebir aynısı şu an ha. Şu an bunu uçtuğunu düşünsene de keşke uçsa, şöyle bıraksam uçsa ne güzel olur. Onu da bence onu da yaparlar ha. Bence geliştirirler öyle öyle. Buna motor da takarlar artık. Aa abi. Abi ben bunu fark etmedim. Burası açılıyormuş lan. Çok güzel. İçini göstereyim. Bakın. Abi bu çok güzelmiş lan. Üf, içi açıldı ya, şimdi ben sekiz yüzü okuturum. <laughs> Abi içine araba da sığar lan. Vallahi sığdı. Ama düştü. Aha. Böyle gezdirirsiniz. Uuu. Abi ama bunu yapmak var ya, acayip zaman alıcı. Yani vaktiniz varsa bunları almanızı öneririm. Of, böyle böyle oynuyor baksanıza bunlarda. Ay pilim bitmem. Videoda da pil mi biter arkadaş? Abi bunları çıkarsam şimdi tekrar yapmaya uğraşsam en az en az bir iki günümü alır yani. En az diyorum o da. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. İsterseniz tekrar bir toplayalım. Ee, şey Avengers karakterlerini şu kendi gemilerine, Star Wars karakterleri hangisiydi? Büyük ihtimal şu Raccoon. Aa, bu da Avengers karakteriymiş. Raccoon da. Bu galiba Star Wars. Bu burada kalsın. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beni izle Umarım beni izlemekten keyif almışsınızdır. Legolara da ilginiz varsa aşağıdan yazabilirsiniz. Ee, daha fazla zaten Lego yoktu. O yüzden daha fazla tanıtamıyorum. Ee, o yüzden görüşmek üzere. Bay bay. Lego'nun ilginiz varsa yazın aşağıya ve siz de bana Lego videolarınızı atabilirsiniz. Ama e-mail adresim falan yok. Direkt YouTube kanalınıza yayınlayın. İzlerim işte. Eğer YouTube kanalı açacaksanız. Neyse, görüşmek üzere. Aşağıdan kana- kanalıma abone olursanız sevinirim. bin dört yüz abone olmamıza çok az kaldı. Görüşmek üzere. Bay bay.